Yunus Bey'e bir şey sorabilir miyim? Amerika ateşkese bu aşamada doğru bulmadığını söyledi ama Blinken burada bir ateşkes müzakeresi için gelebilir mi? Bir de Türkiye'nin garantörlük önerisi vardı. Bu öneri de görüşmede, Hakan Fidan'la görüşmede ele alınır mı?
Şunu söyleyeyim, ABD kesinlikle ateşkese yanaşmıyor. Bu net. Büyük ihtimal Türkiye'de de bu değişmeyecek. Yani hani geceden sabaha bir değişiklik olmayacak. Garantörlük meselesine gelince dün çok ilginç bir şekilde Blinken Senato'da konuşuyorken, hatta işte o kanlı eller kaldırıldı ya protesto olarak. Evet. O konuşma sırasında şöyle bir soru sordu senatörün biri. Siz dedi peki Hamas elimine edildi. Hatta dedi elimine etmek demeyeceğim dedi. Yok etmek demeyeceğim dedi. Çünkü de Hamas'ın birinci kuzeni çıkar, ikinci kuzeni çıkar, başka bir örgüt çıkar. Hamas'ı etkisiz hale getirirsek dedi. Ne yapacaksınız Gazze'de? Nedir planınız?
Plan.
Blinken dedi ki iki tane şartımız var. Bir, Hamas Gazze'yi yönetmeye devam edemez. İki, o bölgeyi İsrail de yönetmeyecek. Böyle bir niyetleri de arzuları da yok. Üç, Filistin yönetimine yeniden aktif hale getirilmiş ve etkinleştirilmiş, güçlendirilmiş bir Filistin yönetimine devredeceğiz. Yani Abbas'tan bahsediyor. Ancak eğer o adımı tek seferde yapamazsak, tek seferde oraya ulaşamazsak bir ara çözümden bahsetti.
Abbas'tan bahsediyor.
Nedir o ara çözüm? Bölgedeki birkaç ülkenin de olduğu bir ara çözüm. Oranın güvenliğini ve yönetimini sağladı. Aynı zamanda uluslararası kuruluşlar. Yani burada sonra Bloomberg şunu ekledi.
Evet.
Amerikan askerlerinin de olabileceği çok uluslu bir barış gücü. Yani oraya, Gazze'ye
Neyse bu biraz daha uzun hikaye yani. Türk hani şurayı merak ediyoruz yani şu anki gündem o. Türkiye Blinken'a ya biz garantör olalım, iki devletli çözüm bak siz de diyorsunuz falan dese yani böyle bir sonuç çıkar mı bu görüşmeden? Sen tahmin ediyor musun hani buradan bir netice çıkacağını?
şu olabilir. Bu biraz önce anlattığım Amerikan ve İsrail planına eğer Türkiye'yi dahil etmeyi kabul ederlerse bu çok uluslu barış gücü yönetimi ve güvenliği üstlenecek. Garantör gibi bir şey söylemediler. Öyle bir plan var mı bilmiyorum. Çünkü bu planlar da daha çok erken aşamada deniyor. Ancak Türkiye derse ki madem sizin böyle planınız var, o zaman o çok uluslu barış gücünde Türk Silahlı Kuvvetleri de olsun derlerse bunun cevabını Amerika'dan duymak lazım. Çünkü orada öyle bir plan var. Hamas yok edildikten sonra asker girecek.
Bu arada Enver Kaptanoğlu da Kudüs'te. Şimdi yani önce İsrail'e gidecek Blinken.
Ahmet Bey.
Yani Enver'in olduğu yere gidecek. İsrail'de Blinken'ı için özel bir karşılama yapıyorlar mı? Bir böyle şey var mı? Hararet var mı? Onu soracağım ama Yunus şunu da merak ediyorum. Sen konuşmanda Atıfta bulundun. Bu kanlı eller protestosu beni çok etkiledi. Bu insanlar Senato'da Blinken, yani Amerikan Dışişleri Bakanı konuşma yaparken ellerini kıpkırmızı boyamışlar ve yani senin elinde kan var demek istiyorlar ve bir protesto gösterisi yapıyorlar. Blinken da orada. Nasıl girmişler senatoya bunlar? Yani hepsini tutukladılar gerçi. Tek tek gözaltına aldılar. Bu olayın yankıları, yansımaları neler oldu Washington'da? Çünkü bayağı etkili bir eylem.
Tabii çok büyük, çok büyük ses getiren bir eylem. Hatta bir fotoğraf var. Biz de paylaştık onu bugün Hürriyet gazetemizde. Blinken'ın suratı biraz hafif, odak noktası onda değil, arkada eller. Bu fotoğraf tarihe geçti bir kere.
Çok çarpıcı bir fotoğraf bu, evet.
Blinken'ın ellerinde kan var gibi. Müthiş bir fotoğraf. Bir Reuters fotoğrafçısı sanırım. İsmini hatırlayamam. Müthiş bir fotoğraf. Yani tarihe geçer. Buraya nasıl girdiler sorusu. Senato'daki bu duruşmalar, bu ABD Tahsisatlar Komitesi.
Yani burası böyle biraz mahrem bir yer midir?
Burada bir yapılan görüşme.
Yani nedir? Burada ne oluyor? Yani Blinken kongrenin içi.
Normalde kongrenin içi Ahmet Bey. Burası kongrenin içi ama bu duruşmalar, yani hearing deniyor bunlara. Yani görüşme, bizde de komisyonlara geliyor ya işte bakan milletvekili. Bu tür ama Amerika Birleşik Devletleri'nde TBMM'yi bilmiyorum, bunlar halka açık. Bunlar da protestocular. Buraya geliyorlar, tabii üstünüzde işte silah yoksa, belli işte yasaklı bir şey yoksa içeri girip dinleyebiliyorsun. Bunlar da tek tek şöyle bir strateji yapmışlar. Aynı anda kalkmadılar. Blinken konuşmaya başladı, biri kalktı bağırdı. İşte ateşkes, katiller, işte bebekleri yaşatın. Sonra onu çıkardılar, durakladı. Sonra konuşmaya başladı, 30 saniye sonra biri daha kalktı. Onu da götürdüler. 30 saniye sonra biri daha kalktı. 5 dakika içinde 6 kez kesildi sözü.
Peki ama bir anda o fotoğrafta, şimdi burada belki tam gözükmüyor ama bizim yayınladığımız gazetede Hürriyet'teki fotoğrafta aynı anda 10 kişi kanlı eller, böyle kırmızıya boyanmış elleri kaldırıyorlar. O böyle bir eylemin bir anı mı orası?
Evet ama şöyle, şimdi ses çıkarıp Dışişleri Bakanı'nın sözünü kesmezseniz orada elini kaldırınca bir şey demediler. O sadece oradaki fotoğraf için bir kare, müthiş bir de çünkü hemen arkasında oturuyorlar, kadrajın içinde. Orada bir sıkıntı yok çünkü konuşmasını kesmiyorsun. Ama konuşmasını kesip bazıları kalktı, ayağa kalktı orada oturduğu yerin üstüne, koltuğun üstüne çıkıp bağırdı. Bağırınca ne oluyor?
Ha, her ayağa kaldıranı gözaltına aldılar.
Gidiyor. Doğru.
Bağıranı herhalde.
Ve şöyle bir şey oldu.
Kelepçeleyerek.
Herhalde.
Ya muhteşem bir gösteriydi yani, gerçekten çok etkili.
Hem Fox News,
Blinken'ın demoralize olduğu falan da belli oluyor. Yani demoralize oluyor. Böyle bir nasıl bir hava oluştu?
Bence bu sürece damga vuran fotoğraflardan birisiydi.
Bir de şeyi soralım ya, o insanlar Yahudi miydi, Amerikalı mıydı? Ya Yahudi ya Amerikalı yani.
bunlar Amerikalı.
Hmm.
Bunlar feminist bir grup Hakan Bey. Bunlardan bazıları. Pink Code Pink, yani Pembe Kod isimli, Türkçesi Pembe Kod isimli feminist bir grup. Bir kısmı, hepsi değil anladığım kadarıyla. Çünkü hepsinin üstünde o tişört yoktu. Bunlar 5 dakika içinde 6 kez duraklatınca tabii şöyle bir duruma düştünüz siz Blinken olarak. Siz orada niye İsrail 14 milyar dolar vermemiz lazım derken arkanızda kanlı eller görüyorsunuz. Bebekleri öldürmek için, sivilleri öldürmek için istemiyoruz diyorlar yani.
Ha bu orada şey mi, bu para işi mi konuşuluyordu <clears throat> orada?
Doğru, bu Tahsisatlar Komitesi Ahmet Bey. Bu komite niye çağırdı Savunma Bakanı ile Dışişleri Bakanı'nı? Ya senin başkanın, senin hükümet başkanın 106 milyar dolar istiyor. Gelin de bir anlatın. Niye istiyorsunuz bu parayı diye soru cevap yaptılar. Bir sorgu süreci de vardı. Bu başında kendi açıklamaları, daha sonra soru cevaba geçtiler.
Anladım. Ha, orada olması da çok enteresan. Yani bu benim gördüğüm şu an yani yakın tarih sürekli İsrail'in Filistin'i bombalaması ve Amerika'nın da İsrail'e sonsuz <clears throat> destek vermesinin örnekleriyle doludur. Yakın tarih hep bu döngüyü yaşar. İsrail Filistin'i bombalar, Amerika İsrail'e tam destek verir. Sadece İslam ülkelerinden bir iki mırın kırın çıkar, o kadar. Bu döngü böyle devam eder eder. İlk kez bu derece, hani daha önce kongre binasında Yahudiler bir eylem yaptılar, tren garında eylem yaptılar ama bu artık işin şahikası oldu. Bu tür öyle eylemlere rastlıyorum ben. Yani ne diyorsun Yunus bu konuda?
Bu olay büyük fiyasko Ahmet Bey. Yani siz orada çıkmışsınız senatoda komitenin karşısına, çok kıdemli senatörlerin karşısına diyorsunuz ki İsrail'i savunmak bizim ulusal güvenliğimizdir. Ukrayna'yı savunmak bizim ulusal güvenliğimizdir derken orada çıkıyor insanlar, o fotoğrafı veriyor. Kanlı eller, İsrail'e Amerikan dolarları göndermeyin artık pankartları, bağırıyorlar, sivillerin yaşamasına izin verin diyorlar.
Bir şey söylemek istiyorum.
Büyük fiyasko. Biden yönetimi bir anda karar değiştirip utanıp ya biz ne yapıyoruz diyecek mi? Demeyecek. Yani bu tasarıyı gönderecekler zaten Senato'ya ve Temsilciler Meclisi'ne. Ama artık tarihe not düşmek mi dersiniz? Kendi halkının biraz daha uyanması mı dersiniz? Bu konularda etkili olacaktır.
Hakan Bayrakçı bir şey söyleyecek.
Şimdi şöyle bir durum var. Ben bu olayda en başından beri hep Gandhi taktiğinin tercih edilmesini diledim, istedim, tercih ettim. Ama olmuyor.
Bu Gandhi taktiği işte.
Bunu şunun için söylüyorum. Şimdi eğer bir şey iddia ediyorsunuz, haklısınız ama karşınızdaki güç çok güçlü. Yani aşırı güçlü. Nedir? Amerika var, Avrupa var, Avrupa Birliği var, var oğlu var.
Yetmiyor sizin güçle, kaba kuvvetle, mücadeleyle, savaşla haklı olduğunuz şeyi anlatmanızı alamayacaksınız. Bu durumda ben bunu yaklaşık 70-80 sene önce Hindistan'ın Mahatma Gandhi'si var. Bu konuda adam müthiş, bence büyük bir dahiydi. Gandhi taktiği diye bir taktik var. Ne yaptı Gandhi?
İşte bu da o taktik.
Bu da bugün olan olay, evet pasif eylem ama bu
<coughs> Pasif eylem.
Pasif direniş.
olayda bence çok mühim.
Enver'e dönmem lazım.
Peki.
Pasif direniş.
Yunus, şimdi sen bize Blinken'ın, Amerika Dışişleri Bakanı'nın Ankara'ya geleceği bilgisini verdin.
Haklılığı anlatmak lazım.
Bir de lütfen Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü ne diyor, ona da bir bakma fırsatın da olur. Ben hemen Enver'e döneyim, Kudüs'e. Çünkü Blinken önce İsrail'e gidecek. Enver, İsrail'de nasıl bir beklenti var Blinken'la ilgili?
Ahmet Hakan aslında biliyorsunuz bundan önce geçtiğimiz haftalarda iki kez daha gelmişti. Hatta 3 gün içinde iki kez İsrail'i ziyaret etmişti Amerikan Dışişleri Bakanı. Bu Cuma günkü ziyareti 7 Ekim'den bu yana 3. ziyareti olacak. Tabii yani daha önceki gelişlerinden farklı bir durum yok aslında İsrail'de. Ama tabii görüşülecek önemli konular var. Yani önceki ziyaretlerinde de, önceki iki ziyaretinde de Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken özellikle de İsrail'in kara harekatını geciktirmesi, hatta rehinelerin tamamen kurtarılmadan bu kara operasyonuna başlanmaması gerektiği üzerinde durmuştu. Ateşkes konusu zaten Yunus Paksoy da çok net bir şekilde söyledi. Hani her iki tarafta, özellikle zaten İsrail ateşkesi kabul etmiyor ki Netanyahu ateşkes yapmak İsrail'in yenilgisi demektir diye de açıklaması var geçtiğimiz günlerde ki Amerika'da buna sıcak bakmıyor. Ama onun dışında biraz daha insani konuların ön plana çıkacağını düşünüyoruz. Şöyle ki bir yandan da Refah sınır kapısında haftalardır bekleyen aslında çifte pasaportlu vatandaşlar var ki bunların içinde Amerikan vatandaşları da var. Yani bunların Gazze şeridinden tahliye edilmesi bir an önce görüşülecek konuların aslında üst sıralarında yer alacaktır diye düşünüyoruz.
Bugün kısmen sağlandı galiba o bir.
Şunu ekleyeyim. Evet.
Hı hı. Bugün kısmen evet açıldı. Yani Refah sınır kapısında ilk kez tahliyeler oldu. Şöyle ki onu da hemen detayıyla söyleyeyim. Yaklaşık 80 Filistinli yaralı ambulanslarla, ki sanırım 17 ambulanstı sayısı, Refah'tan Mısır'a götürüldü ki Mısır Refah sınır kapısından 10 kilometre mesafede bir sahra hastanesi kurdu. Bu yaralıların tedavi edilmesi için geçtiğimiz günlerde. Bu yaralılar buraya götürüldü. Onun dışında da 320 çifte vatandaş, çifte pasaport taşıyan kişi, 320 kişi Refah'tan Mısır'a geçiş yaptı. Tabii bunların ne kadar Amerikalı ya da kaçı hangi ülkeden bunlar paylaşılmadı. Ancak hala da içeride en az 500 kişinin daha olduğu söyleniyor çifte vatandaş. Bunların da tahliye edilmesi düşünülüyor. Bugün yani bu gece olur mu bilmiyoruz artık, yarın olabilir diye bir beklenti var. Ki Amerika en başından beri zaten buna uğraşıyordu. Yani kendi vatandaşlarını hem oradan tahliye etmek hem de rehineler, bildiğimiz kadarıyla rehineler arasında da yine çifte vatandaşlı, Amerikan vatandaşı olanlar var. Onların kurtarılması öncelikli. Tabii Ahmet Hakan, şimdi Blinken'ın görüşmeleri bunun üzerinde yoğunlaşacak ama şöyle bir detay söyleyebilir miyim?
Peki Enver bir şey soracağım, bir dakika. Bir dakika bir şey soracağım. Bir şunu merak ediyorum. Ondan sonra o detayı söyleyebilirsin. En çok merak ettiğim şey şu. Bu Blinken, hatta onu Yunus'a da soralım Washington'da. Yani Blinken İsrail'e gidip, şimdi sen üçüncü kez diyorsun ama sonuçta ikinci kez, ikinci seferi bu. Yani birinci sefer bitti, şimdi ikinci sefer. Aradan geçti bir süre. Bu süre içerisinde İsrail, bak şimdi görüntülerde geliyor, taş taş üstüne koymadı. Dünyadan büyük tepki var. Çoluk çocuk öldürüyor, hastane okul bombalıyor filan. Bu Blinken biraz ya biraz dikkat edin. Siz de iyice abarttınız ama çok tepki alıyorsunuz. Biraz daha dikkatli davranmanız gerekiyor mu diyecek. Yoksa devam aslanlarım, gayet iyi gidiyorsunuz, dümdüz etmeye devam mı diyecek. Yani bu iki mesajdan hangisini ağırlıklı olarak verecek İsrail'e? İsrail'deki beklenti nedir? Onu çok merak ediyorum. Kısaca onu cevaplarsan sevinirim.
Söyleyeyim. Yani Cuma günkü yapacağı ziyarette bunu bu şekilde söyleyecek mi? Onu tabii bilemiyoruz ama önceki iki ziyaretine baktığımız zaman bunun her ikisini de söyledi zaten. Yani hem Blinken hem Biden hem Amerikan yönetiminin çeşitli kademelerindeki insanlar bunu söyledi. Yani Kesinlikle İsrail'in kendini savunma hakkı olduğunu düşünüyoruz ve bunu destekliyoruz dediler. Bunun yanında da Gazze şeridinin içindeki özellikle de bu bombardımanda ki maruz kalan sivillerin durumu da gözetilmelidir şeklini zaten en başından beri bunu söylüyor Amerika. Ama her ikisini de aynı anda söylüyor.